Bismillahirrahmanirrahim. Değerli izleyiciler, Arapça diyaloglar ve tabirler çalışmaya devam ediyoruz. Evet, askeri bilgiler, bunun hakkında metinler veriyordu ve nereye geldi? Hivarun, diyalog, havler rutebil askeriye, askeri rütbeler hakkında. Ruteb, rütbeler demek. El evvel, birincisi, uzuren, affedersin, hel ledeyke ilmamun. Sende ilmam var mı? Bu ilmam aşinalık demek. Aşinalığın var mı? Veya bilgi, özet bir bilgin var mı? Fi teselsül el meratibil askeriye. Askeri rütbelerin hiyerarşisi. Teselsül, bakın dizi demek. Dizi, sıralama, hiyerarşi, zincir. Yani asker rütbelerin hiyerarşisi derken işte alttan yukarıya doğru. Es-sani, neam, evet diyor. Hel turidu en tetearrefe aleyha. Ve bunu bilmek istiyor musun? Bu tetearrefe ala ile tanıma aslında, tanıma manasında. Tanımak istiyor musun? Bila şek, şüphesiz. Fe inni, ben müteşevvikun li marifetiha. Onu bilmeye çok şevkliyim, yani arzuluyum. Ba'de en yeteharraca dabit, subay diyor mezun olduktan sonra. Yeteharraca mezun olmak. Teharraca yeteharracu. Dabıt neydi? Subay. Minel külliyetil askeriye. Askeri fakülteden, yani harp okulundan neyse, askeri fakülteden mezun olduktan sonra yu'ta rutbete mülazim thanin. Evet, ona ne rütbesi verilir? Yu'ta verilir. Rütbete mülazim thanin. Yani teğmen, değil mi? Teğmen rütbesi verilir. Necmeten vahideten, bir yıldızla. Bu necmeten yıldız demek. Vahideten bir. Thumme ba'de kem seneten yeterakka. Sonra kaç sene, değil mi? Kaç senenin ardından terakki ediyor. Yani rütbesi yükseliyor. Thumme ma en temdi aleyhi senetani. Sonra onun üzerinden 2 sene geçince hatta yuraffa'a ila mülazim evvel. Ve böylece nereye yükseliyor? Yuraffa'a yükseltiliyor ila mülazim evvel. Yani üst teğmen. Bu mülazim evvel üst teğmenliğe yükseltiliyor. Necmeteyn, iki yıldızla. Tani yani kastediyorsun. Enne terfi'a, terfi almak yani yükselmek. Yekûnü ba'de kulli seneteyn. Her 2 seneden sonra oluyor.
Yumkinuke en tekule hâzâ. Evet, böyle söylenebilir diyor. Yani böyle söyleyebilirsin. Sümme ba'de seneteyn, sonra 2 seneden sonra yeteraffa'u ila nakibin, yüzbaşı. Nakib bakın yüzbaşılığa terfi eder. Selâsin necmatin, 3 yıldızla. Selasin necmat. Affen, affedersin. Hel yedhulu devreten litterfi em ennehu yeterakka tilkaiyen. Yedhulu devreten kurs değil mi? Yani bir kursa giriyor mu? Yani bunun için bir kurs, bir sınav var mı? Litterfi, yükselme için. Em ennehu yeterakka tilkaiyen. Yoksa kendi kendine mi? Bu tilkaiyen kendiliğinden. Kendi kendine mi terakki ediyor? Bir mücerredi inhai müddeti terfi, yani o yükselme, terfi müddetinin bitmesi. Mücerred sadece değil mi? Sadece o sürenin bitmesiyle yeterakka terakki ediyor. Yani yükseliyor. Malem yestur minhu ma yuqifu. Ondan onu durduracak. Ma yuqifu, onu durduracak bir şey sadır olmadıkça. Yani bir engel, bir hata yapmadıkça. Sümme mâzâ ba'de en yekûne nakiben bi selâsi necmat. Sonra yüzbaşı olmasının ardından nakib neydi? Yüzbaşı demekti. Bi selâsi necmat, 3 yıldızla. 3 yıldızla yüzbaşı olmasının ardından ne oluyor? Sümme yasiru raiden. Raid binbaşı demek. Sonra binbaşı oluyor. Yasiru olmak değil mi? Oluyor. Tacun fakat bir çelenkle. Taç çelenk demek. Yani omuzunda artık bir çelenk var. Sümme mukaddemen. Sonra yarbay. Mukaddem bakın yarbay oluyor. Tacun ve necmetun. Bir çelenk ve bir yıldızla beraber. Sümme akiden. Sonra albay oluyor. Akid, albay. Tacun ve necmetani. Bir çelenk ve iki yıldızla. Sümme yusbihu amiden. Sonra tuğgeneral oluyor. Amid, tuğgeneral demek. Burada tacun ve selasu necmatin, yani bir çelenk ve üç yıldızla. Ve hel hunake rutbetun a'la minel amid. Tuğgeneralden daha üst bir rütbe var mı? Ve hel hunake rutbe a'la daha üst demek. Naam hunake ma yusemma bil ferik. Evet var. O da nedir? Kor general değil mi? Kor general, ferik kor general demek. Tabi bu ülkelere göre değişebiliyor. Mesela buna tüm general de denebiliyor, orgeneral de denebiliyor. Eşkuruke, teşekkür ederim. Ala hadihil malumatil kayyime. Bu kıymetli bilgilerden dolayı.
Temrin havlel fealiyatil askeriye, askeri faaliyetler, değil mi? Faaliyetler hakkında temrin, alıştırmalar diyor. Yani sorular. Üzkur, söyle, erba'an minel aliyatil askeriyetil müstamele. Kullanılan askeri aletler, aliyat. Onlardan dört tanesini söyle. Nerede kullanılan? Fi harbi şevari, sokak savaşlarında. Değil mi? Harbi şevari. E yesa'uke en tezkure. Bu yesa'uke e yumkinuke demek. Yumkinuke, yesa'uke en tezkure, söyleyebilir misin? El farka beyne saruhi vel gazife. Füze ile roketin farkını. Bakın bu gazife roket demek. Saruh neydi? Füze. Füze ile roket arasındaki farkı söyleyebilir misin? Eyyuhuma eşeddu eseren. Diğer bir soru. Hangisi daha etkilidir? El gazbul fikriyu, fikri savaş mı? Em el gazbul askeriyul musallah. Yoksa silahlı askeri savaş mı? Diğer soru. Men huvel mes'ul fi sahatil qital. Savaş alanında sorumlu kimdir? Bi fethi thagratin fi hukulil elgam. Evet, bu hukulil elgam ne? Mayın tarlası. Mayın tarlasında bir fethi thagre, geçit aşmak. Yani bir geçit, bir koridor. Thagre, geçit, koridor demek. Koridor açma sorumluluğu kimindir? Uzkur ma tarifi, bunları bakın daha önceki metinde bunların hepsinin cevaplarını verdi. Uzkur ma tarifu min teçhizatil cundi. Askerin teçhizatından bildiklerini say diyor. İnde haletil harp, savaş sırasındaki teçhizatından. Beyin manel inzalil cevvi, hava indirmenin manasını açıkla. Ma manel übüvvetin nasife, übüvvetin nasifenin manası nedir? Bu ne demek? Molotof kokteyli veya tahrip kalıbı veya patlayıcı demek. Übüvvetil nasife. Uzkur ma ta'rifuhu min muhattatil aduvi lil itahati bi beledik. Ülkeni itahane kuşatma, işgal veya savaş. Ülkene savaş için düşmanın planlarından bildiğini say diyor. Muhattat ne? Muhattatat planlar. Ettera enne silahel ceviyye minel mümkün en yahsimel ma'rekete em labudde minel hücumil berri. Etera düşünüyor musun? Yani fikrini soruyor. Enne silahel cevi, yani hava silahları, yani uçaklar, minel mümkün en yahsimel ma'reke, yani savaşı kökten bitirme için mümkün müdür? Yani hava saldırılarıyla bir savaş kazanılabilir mi?
Bu yahsime kökten bitirmek, kazanmak manasına da girebilir. Yani silip süpürmek. Em labudde yoksa gerekir mi minel hücumul berri? Kara hücumu da gerekir mi? Berri neydi? Kara demek. Fekkir, düşün, bi umukin, derince düşün. Süm mektup cevabek, sonra cevabını yaz diyor. Lev enneke temellekte savarihe zate ru'usun neveviye. Nükleer başlıklı demek. Bakın zaten ru'usun neveviye neydi? Nükleer başlıklı füzelere sahip olsaydın. Temellekte ne? Sahip olmak. Fehel testamiluha, kullanır mıydın? Zıdda aduvike, düşmanına karşı kullanır mıydın? Uzkur ba'da eslihati dimari şamil. Evet, bazı kitle imha silahlarını söyle diyor. Bu eslihati dimari şamil kitle imha silahları. Yine ecri mukareneten beyne kuvvetil imani ve kuvveti silah. İman kuvvetiyle silah kuvveti arasında bir kıyaslama yap diyor. Mukarene kıyaslama demek. Mahiyet turukul musla li tatviri eslihatil müslimin. Müslümanların silahlarının gelişmesi için örnek yollar, yöntemler nelerdir? Bu et-turukul musla ideal örnek yollar, yöntemler. Fi hıddım. Evet, fi hıddım ne? Ortamında. Ortamında. Ma ne'işuhu minel ahdas. Yani gelişmeler, bu yaşadığımız gelişmelerin ortamında. Keyfelil ümmeti, ümmet için nasıl olur? En tuvacihe, karşılaşması, yüz yüze gelmesi. Cehafilel ada, düşman orduları. Bak, bu cehafil cüyüş ordularıyla ez-zahife, zahife hareketlenen, hücum eden, nahvaha, kendisine doğru. Kendisine hücum eden düşman ordularıyla yüzleşirken ümmet ne yapabilir? Bu yaşadığımız gelişmeler ortamında diyor. Fi hıddım, bakın bu da bir kalıp ifade. Fi hıddım, ortamında, ortasında. Hel tera enne cuyuşel müslimine tenkusuhumul iddetu vel utad. Müslümanların ordularının diyor hazırlığının, teçhizatının zayıf olduğunu düşünüyor musun? Bu tenkusuhum yani onları zayıflatmak, yani onlarda zayıf olmak gibi bir mana. Uzkur ehemmel esbab, en önemli sebepleri söyle. Elleti eddet ila, bakın yol açan değil mi? Eddet ila inhizami, hezimet yani yenilmeye, cüyüşül müslimin vel cemaatil müselleha el İslamiye emame kıvel küffar. Küffar kıvane güçler demek. Kuvvetler. Küffarın güçleri karşısında Müslüman silahlı İslami grupların yine Müslüman orduların hezimetine yol açan sebepleri söyle diyor.
Ma huve silahul feal, aktif silahlar nelerdir? Ala haddi ra'ike, yani senin işte görüşüne göre fi harbi şevari, sokak savaşlarında diyor. Vaddih bi suretin muhtasaratin, yani özet bir suretle açıkla. El farka beynel kumbuleti zerriye, yani atom bombasıyla vel kumbuletin nebeviye, nükleer bomba arasındaki farkı söyle diyor. Mâzâ yenbeği lil müslimi, Müslümana ne gerekir? En yetealleme, yani bilmesi fi zamanina, neyi bilmesi gerekir zamanımızda, haza bu zamanımızda, minel idadatil askeriye, askeri hazırlıklardan diyor. Uzkur meda fealiyetil eslihatil bahriye, deniz silahlarının ne kadar aktif olduğunu söyle. Ma'a zikri ba'di envaiha, bazı türlerini de söyleyerek. Şimdi şöyle başa gidelim ve bazı kelimelere hızlıca göz atalım. İlmam, aşinalık, bilgi, teselsül, hiyerarşi dedik. Peki müteşevvik, arzulu, şevkli yani. Dabıt, subay, mülazim thanin, teğmen, necme vahide tek yıldız demekti. Yeterakka, terakki etmek, ilerlemek. Yuraffa'a, terfi almak. Mülazim evvel, üsteğmen. Yine burada ise şöyle aşağıya bakıyoruz. Nakip, yüzbaşı demekti. Tilkaiyen, kendiliğinden, devre, bir kursla, sınavla, çalışmayla dedik. Peki ma yukif, onu durduran bir şey. Nakiben yüzbaşıydı. Rait binbaşı, taç, çelenk demekti. Bakın mukaddem yarbay, akiden albay, amid, tuğgeneral. Bakın rait binbaşı, nakip yüzbaşı, mukaddem yarbay, akid albay, amid tuğgeneral. Ve burada ise ferik, bu da korgeneral dedi. Aşağıya geldik ve harbi şevari, sokak savaşları, aliyat, aletler, yesa'uke en tezküre, sayabilir misin? Saruh, füze, gazife, roket demekti. Peki şöyle geldik. Savre, geçit, hukulül elgam, mayın tarlaları. Ve baktık aşağıya. İnzalil cevi, hava indirme. El ubuvetin nasife, tahrip kalıpları veya molotof kokteyli veya patlayıcılar. İtaha bir beledik, yani savaş değil mi? Hücum ve işte işgal ve yahsime, kökten yok etmek. Berri, kara demekti. Kara hücumu. Umuk, derince.
Savarih zate ruhusin nebeviye nükleer başlıklı silahlar. Eslihatit dimari şamil kitle imha silahları. Mukarene kıyaslamak. Et-turukul müsla örnek yollar, yöntemler. Tatvir geliştirmek. Fi hıddım bakın ortasında, bir meselenin ortasında. Peki cehafil ordu, zahife bu sürünen demek. Yani hareket eden, yani hücum eden manasında. Evet, burada idet, teçhizat, utat, bu da hazırlık. Bunlar yine cephane gibi manalara da gelecek. Peki şöyle eddet ila yol açmak, inhizam, hezimet, yenilgi demekti. Ve aşağıya baktık muhtasara özet olarak. Kumbuleti zerriye atom bombası, kumbuleti neveviye nükleer bomba demekti. Ve burada kalıyoruz. Gelecek bölümde diğer başlıkla inşallah devam edeceğiz. Kitap yani belki bir 10 bölümde bitecek inşallah. Faydalı çünkü farklı alanlarda çok detaylı diyaloglar veriyor. Oldukça faydalı ki başından itibaren bu kitabı tekrar çalışmak gerekir diyalog için dedik ve buluşmak dileğiyle hepinize Allah'a emanet ediyoruz. Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.